Kızlar sizden daha çok ses çıkardı o zaman, onu kabul ettik. Vay!
Söylenenler hayır mı şer mi? Bilemiyorum ki nereden bileyim? Ay kimlere sorayım? Nerelere gideyim? Sevdasını
Hakan'ım sen de. Sahneye. Erol Kartal, Erol Kartal sahneye. Kurnaz, Mustafa Kurnaz, öyle yandan olmaz. Mustafa Sarı, Mustafa Sarı.
Hep birlikte izleyelim.
Başka bir tabak daha, tabak çeşidi yapmamız lazım. Şunu alalım. İkinci olduğunu söyleyeyim istersen.
Lütfen.
Şimdi ben neden ikinci olduğunu söylemek istiyorum. Şimdi yemek gerçekten çok güzel. Sarımsağı falan.
Şöyle bir poz alalım. Muhtarım sizi de şöyle alalım, poz alalım şöyle bir. Kocaman alkış alalım. Birincimize çok büyük alkış alalım. Herkesin alkışını duyalım. Bülent Şef'ime çok teşekkür ediyoruz. Bugün burada bizlerle oldu.
İlki düzenlendi galiba. Şimdi ilk buradan başlıyor. Bakmayın. Unutabiliyorum.
Altın yüzük, hoş bilezik, kollar nazik, oy oy. Ben yarimden ayrılmışam da.
Kalenin dibinde bir taş olaydı. Kalenin dibinde bir taş olaydı. Gelene gidene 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 yoldaş olaydı. Gelene gidene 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 yoldaş olaydı. Bacısı güzele kardeş olaydı. Bacısı güzele kardeş olaydı.